Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli kardeşlerim, sevgili dinleyenlerim, temaşa edenlerim. Bugün Seyid Rıza'nın idam edilişinin yıl dönümüdür. Sahi kimdir Seyid Rıza? Bir başka ismiyle Dersim Generali Seyid Rıza kimdir? Seyid Rıza 1960, 62, 63 değişik rivayetlere göre Dersim'in Ovacık ilçesinin Litrit köyünde dünyaya geldi. Dersim 300 yıl Osmanlı'ya bağlı bir şehrimizdir. Özerk bir bölgeydi, özerk olarak idare ediliyordu. 1915 yılında Ruslar Osmanlı'nın Kürdistan bölgesini işgal ederken Seyid Rıza adamlarını topladı ve Erzincan'da Ruslara karşı savaştı ve bu cephede Rusların ilerlemesini engelledi, aksine gerilettirdi onları. Cumhuriyet'ten sonra Osmanlı'da olduğu gibi Dersim'in özerk halini devam etmesini istedi. Ancak Atatürk ve devleti idare edenler bundan rahatsız oldular ve Dersim'i yok etmeye karar verdiler. Devlet ile Seyid Rıza'ya bağlı birlikler arasında çatışma çıktı. Bir türlü Seyid Rıza'yı yenemiyorlardı. Büyük bir katliam başlamıştı. Çoluk çocuk, yaşlı genç demeden on binlerce Kürt öldürüldü. Ahırlara, meydanlara, kumlara toplattırılıp zehirleniyor ya da samanlıklara doldurulup kurşunlanıyor, ateşle yakılıyorlardı. Kimine göre 40 bin, kimine göre 50 bin, kimine göre 70 bin Kürt öldürülmüştü. Ama 2 sene önce Türkiye Cumhuriyeti şu anki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dersim'de öldürenlerin sayısının 90 bin olduğunu söyledi. Ben bu savaşta bizzat asker olan insanlarla da görüştüm. Bunlardan bir tanesi Bayburt'un Lori köyünde Hüseyin adında biriydi. Bir gün namazdan önce caminin önünde beklediyorduk ve Hüseyin bana dedi ki, Hoca efendi sen Kürt Harbi'ni bilir misin? Dedim Kürtlerin 5000 tane harbi var. 5000 yıldır bu topraklarda yaşıyorlar. Sen hangi harbinden bahsediyorsun? Dedi ki Dersim Harbi'ni bilir misin? Dedim evet, Dersim Harbi'ni bilirim. 1937-38 yıllarında oldu. On binlerce Kürt öldürüldü. Ha dedi, işte o harpten bahsediyorum.
Ben dedi o zaman askerdim dedi. Ve biz çok Kürt öldürdük diyordu. Siz dedim hangi Kürtleri öldürdünüz? Dedi ki önümüze gelen her Kürt'ü öldürüyorduk. Çoluk, çocuk, kadın, erkek, yaşlı, hasta demeden. Kime rastladıysak, kimi gördüysek öldürüyorduk. Hatta süngü başında çocukları çıkartıyorduk. Hamile kadınlar üzerinde bahse girerdik. Erkek mi hamile, bebeği kız mı diye. Ve diyor kadın canlıyken süngüyle vuruyor, karnını deşiyorduk, çocuğu çıkarıyorduk. Kim bahsi kazandıysa o ona bir miktar bir şey veriyordu. Ve ben bu sözlerinden dolayı çok sinirlendim. Allah'tan korkmaz mısın be katil dedim. Yaptığın bu cinayeti bir de kalkıp bana anlatıyorsun. Beni şahit tutuyorsun dedim. Adam benim yüzüme baktı baktı dedi ki Hoca efendi dedi. Niye sinirleniyorsun dedi. Onlar dedi teröristi. Dedim peki devlete savaşanı siz terörist dediniz. Hadi onu terörist kabul et. Peki annesinin karnındaki bebek o da mı teröristi? Ne dedi biliyor musunuz? Ya hoca efendi dedi o da doğar büyür 20 sene sonra terörist olurdu. Düşünceyi görüyor musunuz? Ben buna da sinirlendim. Bağırınca bana dedi ki hoca efendi kızma dedi. Onlar Sünni değil Aleviydi. Ve avazım çıktığı kadar bağırdım üstüne. Bey katil dedim. Öldürdüğünüz yetmiyor. Bir de Sünniydi, Aleviydi, Şafii'ydi, Hanefiydi, Kadiriydi, Nakşiydi. Bizi bir de bölüyorsunuz. Kalk yanımdan dedim. Hayasız katil. Evet değerli kardeşlerim. Devlet silahla Seyid Rıza'yı yenemeyeceğini anlayınca hile yoluna başvurdu. Onunla barışmak istediğini söyledi ve Seyid Rıza'yı Erzincan'a barış görüşmelerini yapmak üzere davet ettiler. Barış görüşmeleri yapmak üzere Erzincan'a giderken 5 Eylül 1938 günü yolda 72 arkadaşıyla pusuya düşürülerek yakalanıp suçlu gibi Elazığ'a götürüldüler. 14 Kasım 1937 günü Atatürk Elazığ'da tren garında Seyid Rıza'yı beklemektedir. Trenle Atatürk'le görüştürülür. Atatürk, özür dile, bizimle ol, seni affedelim, kan dökülmesin der. Seyid Rıza, ben özür dileyecek bir suç işlemedim ve özür dilemiyorum. Ve biliyorum sen Ankara'dan beni asmaya gelmişsin. Ben senin hile ve şerrinle baş edemedim. Bu bana dert oldu. Kımıl gibi asker gönderdin üzerime. Yine sana boyun bükmedim. Şimdi başım dik, dar ağacına gidiyorum. Bu da sana dert olsun der.
Sonra formalite icabı bir mahkeme kurulur. Seyid Rıza mahkemede şöyle der: Yapılan gizli görüşmelerde kandırıldığımı anladım. Sizin başından beri planınız Dersim'i ortadan kaldırmaktı. Emin oldum ki biz Dersimliler ne yaparsak yapalım bu sizi durdurmayacak. Başından beri planınız Dersim'i toptan yok etmek, ortadan kaldırmaktı. Bunu geç de olsa anladım. Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Af da istemiyorum. Bu benim mahkemenizdeki son sözlerimdir. Başka da bir şey demeyeceğim. Sözde mahkeme 14 Kasım 1937'de Seyid Rıza ve 7 arkasına idam kararı verir. Ama Seyid Rıza'nın yaşı 78'dir. Ve o günkü yasalara göre idam edilmesi mümkün değil. Yine sözde bir mahkeme kurulur. O yaşlı ihtiyar general yaşı 78'den 54'e indirilir. Öte taraftan 17 yaşındaki oğlu Hüseyin'i de yakalamıştır devlet. Seyid Rıza'ya daha fazla işkence olsun diye o körpe çocuğu da idam etmek isterler. Onun için de çocuğun yaşını 17'den 21'e çıkartırlar. Çünkü 18 yaşından küçüğünün idam edilmesi de o dönemde yasalara aykırıydı. Ama şimdi <laughs> aykırı değil. Yasalara aykırı olsa bile polisler sokak başlarında infaz ediyorlar sağ olsunlar. Mahkemesiz, yaşı küçültmeden. Buna bile ihtiyaç duyulmuyor. Evet, Seyid Rıza'nın oğlunun yakalanışı ve idam edileceğinden haberi yoktu. 15 Kasım 1937'de Seyid Rıza'yı idam sehpasına götürürler ve son isteğini sorarlar. İstek. Seyid Rıza, 40 liram ve saatim var, onları oğluma verirsiniz der. Yetkililer veremeyiz çünkü oğlunu da asacağız derler. Seyid Rıza daha evvel çatışmalarda bir oğlunu, eşini ve 3 torununu yitirip bir daha evlat acısını yaşamak istemediği için son isteğini değiştirir ve o zaman beni oğlumdan önce asın der. Ama yetkililer bu isteği de kabul etmez. Seyid Rıza'nın son sözüne inat önce oğlu Hüseyin'i gözleri önünde asarlar. Takriben bir saat kadar oğlu dar ağacında bekletilerek Seyid Rıza'ya seyrettirilir. Ve böylece ona daha fazla eziyet ederler. Bir saat sonra Seyid Rıza'yı sandalyeye doğru götürürler ve bu sefer de son sözünü sorarlar. İhsan Sabri Çağlayangil'in hatıralarına göre o kuru soğukta meydanda kimsenin olmadığı ama sanki orada büyük bir kalabalık varmış gibi Seyid Rıza yüksek bir sesle şöyle dedi: Evladı Kerbela'yız, bir hatayız, ayıptır, zulümdür, cinayettir. Sonra sandalyeye doğru vakur adımlarla yürüdü ve ipi boynuna geçirerek ayağını sandalyeye vurdu ve devirdi.
Seyid Rıza'nın cenazesi saatlerce öylece ahalinin gözleri önünde asılı bırakılıyor. Daha sonra cenazeler Elazığ şehir merkezinde dolaştırılıp teşhir edildikten sonra yakılıyor. Nereye defnedildikleri de hala belli değil. İşte böyle CHP zihniyeti ve devlet sisteminin Kürt halkına bakışı budur. Bu bakış 90 yıldır devam ediyor, hiç değişmedi. Değişeceğe de benzemiyor. Ne diyor Şehit Abdülkadir Üde? Hey gidi adalet! Senin namına ne cinayetler işleniyor şu fani dünyada. İnsanlık alemi utansın senin alnına sürülen şu kara lekelerden. Evet değerli kardeşlerim, o idam meydanında kimse yoktu. Belki o gün kimse Seyid Rıza'nın, Dersim Generali'nin sesini duymuyordu. Aradan 90 yıl geçmesine rağmen, pardon, aradan onlarca yıl geçmesine rağmen bugün torunları o sesi çok güzel bir şekilde duyuyorlar. Ve onun ruhu şad olsun diye gereğini yapmaya da imkanları dahilinde çalışıyorlar. Ruhu şad olsun. Saygılar sunuyoruz kendisine de, siz değerli kardeşlerimize de. Hoşça kalın.